Merhaba arkadaşlar. Bugün benim kardeşim Kamran'la e, bir defa futbol bölümü oynamıştık. O bölümün ikincisini oynuyoruz. İşte Kamran da buradadır.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ikinci defa yine futbol oynuyoruz.
Bunu bura qoyaq mı? Bayaq fikirləşdik ki, bura qoyarıq. Top görsənmir deyə.
Aha.
Baxa görə görünmüyor.
Baktık ki görünmüyor, buraya koymaya karar verdik. Şuraya koyalım.
Şimdi bu yerin bu tarafta şey olur mu? Görsənir mi? Arkadaşlar gözler biz maç için Kamran'la birbirimizle şey biraz sohbet edelim. Kamran buraya gel. Arkadaşlar birbirine
Bence birazcık Azat'cığım şöyle bir şekilde alalım ki biraz daha net gözüksün.
ha bak öyle.
Daha rahat görsünler seyirciler.
Bak görək. Bak gözler Kamran dəqiqə.
Hem de ha?
Ha görsənir arkadaşlar, görsənir qəşəng.
Şöyle bir şekilde ama. Bak böyle tutak ki daha rahat. Ah.
Arkadaşlar için ilk ilk yarı bir tane istirahat etmek için burada e, şeyler elədik.
Ha evet. Hı hı.
Bunlar yani ilk yarı istirahat. Ha, elədik mi? Başla.
Şimdi ilk önce taş kağıt makas yapak ki kim kazansın.
Kim o? Sen hansı takımsan arkadaşlar?
Ee, ben bu sefer bir değişiklik olsun. Ee, Real Madrid olayım.
Ben de Barcelona. Arkadaşlar sabah maç olacak. Galatasaray Beşiktaş maç olacak.
Çok heyecanlı bir maç olacak.
Hə. Sabah e, baxarıq maça. Hə, başlayalım.
Taş kağıt makas. Tamam.
E, Kamran tuttu arkadaşlar.
Kale ne taraf olsun?
Ben kalem buradan buraya.
Tamam. Başlıyoruz. Başla.
Başladık. Arkadaşlar yine başladı. Atan oyuncuların adını da diyeceğim. Gol.
Wow.
bir sıfır Modric. Modric attı Kamran'da. Ha.
Kutu. Bir vuruş olmadı. Sonra kaleci bir tane daha. Hoppa, hayır hayır.
Arkadaşlar Kamran da yaxşı oynayır. Yaxşı oynayır. Gol arkadaşlar.
Oy, iki sıfır.
iki sıfır.
Benzema.
Kerim Benzema arkadaşlar. Gol iki bir Depay.
Gibi Azat da iyi bir şekilde oynuyor ve zorluyor bizi.
Kamran da. Bu arada açkım yer durmadan şuraya açkım.
Arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar gole yakınlaştık. Kamran gözə bu şey yenə şey hə. Dedim. Arkadaşlar, aa, Kamran golü çok qəşəngdir.
Oo.
Üç bir.
Biçti. Onu da Modric açsın.
Arkadaşlar top içerisinde içerisinde. Arkadaşlar gole yakınlaştık. Oradan üç. Alanya yendi bize bir sıfır Fener'e. Yeni ye.
Bakacağız da kaç kaç bitecek.
Ben e, üç sıfır derdim ama təxminim iki birə düşdü. Alanya. Fener çünki Alanyanı yenə bilməz. Alanya çok güçlü çıkan kendi kalesine.
Çok değişik bir şekilde arkadaşlar. Motivasyonum nedense bir anda düştü.
Maçımız on yedidə bitsin, yoxsa neçə bitsin?
Yani birazcık şimdi seyirciler izlesin diye birazcık az çekek.
Hə.
Yani çok böyle uzun sürmesin.
Məncə on üç dəqiqə olsun.
Aha, on iki dakika olsun.
on üç. Biraz kısa olacak arkadaşlar. Abi bir defa on beş eləmişdik. Bundan sonra yiyecek biraz. üç dəqiqə. Arkadaşlar gol yakınlaştı.
Oo. Oo.
Arkadaşlar atamadık.
Tutamadım ha.
Ay. Oo arkadaşlar mükemmel gol.
Oho.
Kim attı?
Bunu da bir rester olarak Casemiro alsın.
Alanya. dört iki.
Casemiro da çok iyi topçu ha.
Yoxşu da pis demirəm. Mənim favorimdir. on dört nömrədən ben o. Ona, ona göre yok. Arkadaşlar beş iki. Kim, kim attı?
Yes. <clears throat> Benzema. Reis aslında. Bu arada arkadaşlar ben Türkiye'de yaşıyorum. O yüzden böyle Türkçe konuşuyorum.
Türkiye Sparta adında şeydi.
Aha. Burada doğdum ama Türkiye'liyim.
Anası Türkiye. beş üç arkadaşlar. Ansu Fati.
Masuaku'dan güzel bir gol. Oy arkadaşlar.
Oho!
Az kala gol yer. Yer. E,
Kamerayı aslında böyle tutabiliriz.
nerede?
Böyle bir şekilde. Böyle daha heyecanlı olur.
O, o altıncı dakika değil mi?
<clears throat>
Onda biraz on üçte on dörtte bitsin. on dört on üçte bitsin.
on üç desin o zaman. Hem bu bu izleniyor bu serimiz.
dört beş dört arkadaşlar. Frenkie de Jong.
Hem bu serimiz izleniyor.
üç üç ve e, izleyenler var bizim kanalımızda. Luka'nın kanalına bakabilir.
Aa, bu konuda kanalına abone olmayı unutmayın.
Luk'tu.
Like atmayı unutmayın. Daha o da küçük kardeşimizdi. O da video atır.
Yine de olsa da atasıyla anasıyla ama özel çoktu. altı dört.
Ve yani Azat da bu arada çok iyi top oynuyor ve zorluyor beni. Hala altı dört. Normalde ben çok iyi top oynarım ama zorluyor beni.
altı beş. Şey, Luuk de Jong arkadaşlar. Arkadaşlar yedide ilk yarı bitsin.
Haydi.
Hadi kaç? Ay yedi sıfır altı. İlk yarı bitsin.
İlk yerimizin be.
altı dört altı dört öne.
Hı hı.
İstirahət edirik. Hələ istirahət alırlar. Gel. Bir tane istirahət edirik.
Bekleyin iki dakika işimiz bir var. Ha.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar dinlendik. Ve
ya yedik. Ee, biraz kaldı he. İndi ikinci yarını oynayacağız. Bir döktükten sonra yiyeceğiz.
Hı.
Benim karım burada diye.
Ha değişiyor değil mi kaleler? Senden başlıyor. Bir de ilk yarı benden başlamıştı. Sen çok zorlu bir mücadele ha. Ben zorlanıyorum.
altı dört, üç yarı altı dört öndedir Real Madrid. Tamam.
Zorlanıyorum ama arkadaşlar. Bir golüm vardı gelişine, o güzel golde Azat da çok iyi oynuyor.
Bu video bittikte vaktimiz olsa shorts diyeceğiz. Resmi.
Ha, onu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar başladı. Kameranı değiştirdi orada şey.
Orada gözükemiyorduk.
Ha gör.
Pek iyi gözükemiyorduk burada. Ama ilerleyen zamanlarda, ilerleyen zamanlarda daha iyi kuracağız.
altı beş arkadaşlar. Luuk de Jong arkadaşlar altı beş.
Hı hı.
Oo!
Oo! Çok değişikti.
Direkt.
Oho! Yakında VAR sistemi de olsun ha. Böyle bir bir izleyen olsun bir konağımız olsun.
Arkadaşlar izleyin de.
Aa, şey arkadaşlar bu arada ilerleyen günlerde yine bunun serisini çekeceğiz ve yanımızda daha özel kişiler de olacak. Luka gelecek.
Arkadaşlar elime, elime de
Yarın gelebilir mesela. Golden.
arkadaşlar bir
Yarın mesela geliyor.
bölüm üç de olabilir aslında bunun bölümü.
Şu like atarlarsa, abone olurlarsa tabii ki de. Zordu ha.
Arkadaşlar çok zor maç. yedi beş Kamran önümüzde.
Bir de bununla daha oynamak zordu.
Şeyle oynuyoruz yastıkla.
Ha. Ne yapak?
Arkadaşlar tabii.
Evin içinde oynuyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ay!
Goldü.
sekiz beş arkadaşlar zor bir. sekiz altı. Arkadaşlar bitmesine çok var. He, üç dakika kaldı maçın bitmesine.
Oho!
sekiz altı sekiz yedi.
yedi yedi.
Arkadaşlar gol yakınlaşır. dokuz yedi arkadaşlar.
dokuz yedi. Bozuktu.
dokuz sekiz.
Azat bu arada çok iyi çalım atan bir.
Ata bilirəm ama evde yastıkla zaten eləmək. Kamran, Kamran da arkadaşlar e, yaxşı oynayır. O da yaxşı oynayır. Çalımız adı da yaxşıdır onun.
Hep çalımından çok şutlarım iyiydi.
Onun şutları da qəşəngdir. Gəlişinə bayaq şut çəkdi. Onun gəlişinə şutları qəşəngdir.
Gerçek futbolda da öyle. Yani dışarıda falan da da böyle oluyor.
Gəlişinə onun gəl gəlişinə şutları da qəşəngdir. Kamran arkadaşlar dokuz səkkiz. Arkadaşlar köşəyimiz. Of arkadaşlar zor gəl batdı.
Oho! Hayır!
Arkadaşlar ben de kaleciyim.
Oy!
Kaleciliğim biraz yaxşı biraz. dokuz dokuz arkadaşlar yine zordan baksın. Arkadaşlar elime değdi. Ee, Galatasaray'la Barcelona sıfır sıfır bitende gördüğünüzde Kaptan Segoli Gomez'i.
Yani golümüz offside oldu.
Onu demiştik.
Bence bir sant, bence o bir santim yani o kadar da değildi.
Arkadaşlar tık penaltını.
Bence offside değildi. Bence.
Arkadaşlar Lucas. Uh.
Hadi be.
Arkadaşlar gole çok yakınlaştı.
Arkadaşlar.
Gol!
on bir on bir on bir.
Maçın bitimine az kaldı.
Bakarız hani. Bakacağız arkadaşlar.
Hayda.
Maçın bitme arkadaşlar. Ben maçın
Son bir atak yapalım. Ortada böyle atalım. Kimin ayağına gelirse o vursun.
Yeter.
Son bir atak. Mesela bak. Tam atacağız. Kim, kim atak yaparsa artık.
Böyle.
Ha, son atak.
Arkadaşlar başladık. Attık arkadaşlar. Bakacağım maç bitir mi?
Ve
Arkadaşlar ve maç bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadarıydı.
ha, ha, videomuz bu kadardı.
Bu kadarıydı.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın.
Seviliyorsunuz.
Ee, inşallah e, inşallah yani videomuz iyi olur. Ee, görüşürüz.
İnşallah beğendirebilmişizdir sizi. Ve bunun bölüm üçü de olacak. Like atın, abone olun, bölüm üçü de olacak.
Gali size söz veriyoruz ki e, söz veriyoruz ki bölüm üçü de çekeceğiz.
Bölüm üçünü de çekeceğiz.
Siz de seveceksiniz bu videomda.
Aha. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.